Arkadaşlar bugün videolar atamıyorum, üzgünüm. A, a, ama Hagi atıyor. Evet arkadaşlar, ben de kanal açtım. Evet, bir, bir, bir videomuzda po- polis gözükmüştü. Polis gel. Geldim arkadaşlar. Ben ben polis. E, evet arkadaşlar, bakın burada polis yazıyor arkadaşlar. Bu arada video at, atamıyoruz arkadaşlar. Çünkü işimiz kalmıyor. Her zaman işe gidiyoruz. Evet. Değil mi arkadaşlar? Evet. Her zaman her zaman bir bir canavarlar geliyor ya arkadaşlar. Bilseniz biz onları her zaman hapishaneye atıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, bu bu neden neden dolayısıyla sizden özür dilemek için bu videoyu çektik. İşte arkadaşlar, vakitinizi ay- ay- ayırıp azıcık beni izleyin, olur mu arkadaşlar? Bir, bir, bir de buradan like, bir de buradan da abone olur musunuz? Ha, bir, bir, bir de bildirimleri açın arkadaşlar. Arkadaşlar abone olayım da lütfen arkadaşlar, hadi da abone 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 atın, olur mu? Abone atmanız iyi olur.